Ey nefsini terbiye yolunda sebat eden kardeşlerim, selam ve dua üzerinize olsun. Bugünkü sohbetimiz, insanın manevi serüveninde bir dönüm noktası, bir milat sayılan nefs-i mutmainne makamına dair olacak. Bu makam, Kur'an-ı Kerim'de ey mutmainne olan nefis hitabına mazhar olmanın eşiğidir. Sohbetimizi ayetler, hadisler, tasavvuf ehlinin incelikli tespitleri ve ibretamiz kıssalarla zenginleştirerek bu ulvi makamı adım adım anlamaya çalışacağız. Nefs-i mutmainne, kelime olarak sükûna, tatmin olmuş, huzur bulmuş, itminana ermiş nefs demektir. Tasavvuf yolunun büyükleri nefsin yedi mertebesinden bahsederler. Nefsi emmare kötülüğü emreden nefs, nefsi levvame kendini kınayan nefs, nefsi mülhime ilhama mazhar olan nefs, nefsi mutmainne huzura eren nefs, nefsi radiye razı olmuş nefs, nefs-i mardiye razı olunmuş nefs, nefs-i safiye arınmış saf nefs. Mutmainne makamı, bir nevi manevi ergenliğin tamamlanıp kemale doğru yürüyüşün başladığı yerdir. Burada nefs, dalgalı bir denizden sakin bir göle dönüşür. İlahi emir ve yasaklar artık bir yük değil, bir zevk ve lezzet kaynağıdır. İmam Gazali Hazretleri bu makamı şöyle tarif eder. Allah'tan gelen her şeyi gönül hoşnutluğuyla kabul eden, onun hükmüne tam bir teslimiyetle boyun eğen nefsin halidir. Bu makamın en parlak delili Fecr suresinin son ayetleridir. Ey itminana ermiş nefis! Sen ondan razı, o da senden razı olarak Rabbine dön. Haydi, kullarımın arasına gir, cennetime gir. Burada dikkat çeken incelik, önce nefsin Rabbine dönüşü, sonra seçkin kullar arasına katılışı, en sonunda da cennete girişi bildirilir. Bu adeta manevi yolculuğun basamaklarını özetler. Bir diğer ayeti kerimede mutmainne halinin alameti şöyle beyan buyurulur. Bilesiniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur, tatmin olur. Kalbin huzur bulması, itminan, nefsin de huzur bulmasının temel şartıdır. Çünkü kalp nefsin kumandanıdır. Bu mertebeye sıradan bir çabayla ulaşılmaz.
öncesindeki üç mertebenin emmare, levame, mülhime gerektirdiği cihadı vermiş olmak gerekir. Şimdi bu kapıyı açacak anahtarları sıralayalım. İlmihal bilgisinden irfan bilgisine geçiş, marifet, farzları, haramları bilmek, ilmihal asgari şarttır. Ancak mutmainne makamı, bu bilginin kalpte yakin kesin, şüphesiz inanç ve ihsan Allah'ı görüyormuşçasına ibadet mertebesine ulaşmasını gerektirir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: İhsan, Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmendir. Sen onu görmüyorsan da o seni mutlaka görüyor. Mutmainne, bu ihsan halini devamlı kılma çabasıdır. Zikirde derinleşme, lisani zikirden kalbi zikre. Zikir, bu yolun azığıdır. Ancak burada zikir, sadece tesbih çekmek değil, bir haldir. Lisani zikir, dille yapılan zikir. Hadisi şerif, La ilahe illallah demek doksan dokuz belayı önler ki, bunların en hafifi gamdır. Kalbi zikir, kalbin Allah ile daimi beraberlik şuuru. Onlar ayaktayken, otururken, yan yatarken Allah'ı zikrederler ayeti bu hali tarif eder. Ruhi zikir. Her an, her nefeste Allah'ın varlığını, birliğini, kudretini müşahede etmek. Riyazet ve murakabe, nefsi dizginleme ve kontrol. Riyazet, nefsin arzularını meşru dairede kısıtlamak. Az yemek, az uyumak, az konuşmak. Hazreti Ömer radıyallahu anh, nefsinizi aç bırakın, belki kalpleriniz Allah'ı görür buyurmuştur. Murakabe, her an Allah'ın kendini gördüğünü, bildiğini, işittiğini bilerek yaşamak. Büyük Veli Fudayl bin İyad, Allah için olmayan her amel sahibine döner diyerek her işin başına niyetin hakkaniyetini koymanın önemini vurgular. Tevekkül ve rıza makamlarında sabit kalmak. Tevekkül, sebeplere yapıştıktan sonra neticeyi Allah'tan beklemek ve ona güvenmek. Ayet: Kim Allah'a tevekkül ederse o kendisine yeter. Rıza, kaderin her anına, hükmüne kalben teslim olmak. Bu, mutmainnenin temel taşıdır. İmam Rabbani, rıza makamı makamların en yükseğidir der. Hadisi kutsi. Kaza ve kaderime rıza göstermeyen, benden başka Rab arayan, gökten inip yerin altına girsin.
Bu tehdit, rızanın ehemmiyetini gösterir. Bu yolda ilerlerken kişi bir dizi iç ve dış imtihandan geçer. Bunlar, mertebenin kemale ermesi için birer ciladır. Keşif ve keramet tuzağı. Önceki mülhime mertebesinde bazen ilhamlar, basiret açılmaları yaşanabilir. Mutmainneye geçerken bunlar azalabilir veya kaybolabilir. Kişi, acaba geri mi gidiyorum endişesine kapılabilir. Halbuki bu Allah'ın bir lütfudur. O, kulunu haller ile değil, kendisiyle baş başa bırakıyor, ona istikamet üzere sabır imtihanı veriyordur. Şeyh Sadi Şirazi'nin dediği gibi, halden ziyade istikamette sebat etmeye bak. Ucip, ameline güvenme tehlikesi. Bu en sinsi tuzaktır. Kişi çokça ibadet eder, güzel hallere erişir. İçinden artık nefsimi yendim, şu mertebeye ulaştım gibi bir düşünce sızar. Bu şeytanın en eski hilesidir. Adem Aleyhisselam'ı ebedilik ağacıyla kandırması gibi. İmam-ı Azam Ebu Hanife talebelerine şöyle derdi. Kırk yıldır ya Rabbi, senin rızan için namaz kıldım diyemedim. Çünkü bir an bunu halk için kılmış olabilirim. İşte bu teyakkuz hali ucbu kırar. Halk içinde hak ile olma imtihanları. Övgü, medih. İnsanların veli, arif, kamil diye sana saygı göstermesi bu gurura sokabilir. Halbuki mümin kendini beğenmez, beğense bile bilmez. Yergi, zem. İnsanların seni anlamaması, yanlış anlaması, hatta iftira atması, bu da sabrı ve rızayı zorlar. Hazreti Ali kerremallahu veçhu, İnsanların seni zemmetmesinden korkma, methetmelerine de sevinme buyurur. Mal ve can imtihanları. Bu mertebede kişinin en sevdiği şeylerle imtihan edilmesi sık görülür. Ayette buyurulur. Andolsun ki sizi biraz korku, biraz açlık, mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmeyle imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele. Bu imtihanlar tevekkül ve rızanın pratik sahasıdır. Büyük kadın Veli Rabia Adeviye bir gün elinde bir odun parçası ve bir kova su ile koşar halde görülür. Niye böyle koşuyorsun diye sorarlar.
O şu cevabı verir. Cehennemi bu su ile söndürmeye, cenneti de bu odunla yakmaya gidiyorum. Ta ki insanlar Allah'a ne cennet umuduyla ne de cehennem korkusuyla sadece onun cemalini ve rızasını talep ederek ibadet etsinler. İşte bu, mutmainne nefsin en yüksek ifadesidir. Sevap ve cezanın ötesinde sadece mahbub, sevilen için yaşamak. Bir gün İbrahim bin Edhem'e sorarlar. Allah, ey iman edenler diye çağırırken, niye ey akıl sahipleri diye çağırmadı? Şöyle cevap verir. Çünkü akıl, insanı Allah'a yaklaştırır ama kalp olmadan tam ulaştıramaz. Ey iman edenler hitabı kalbe yöneliktir. Mutmainne ise aklın kalbe iman etmesi, kalbin de aklı doyurması halidir. Maruf Kerhi'ye nefsinden bahsetmesini isterler. O anlatır. Bir zamanlar nefsim azgın bir köpek gibiydi. Onu dizginlemeye çalıştım, daha çok azdı. Sonra onu Allah'ın zikriyle doyurmaya başladım. Yavaş yavaş sakinleşti. Şimdi o, sadık bir dost gibi beni hayra çağırır, şerden sakındırır. İşte nefsi emmareden mutmainneye yolculuğun özeti. Zorla değil, ilahi gıdayla terbiye. Mutmainne makamı bir durak değil, bir köprüdür. Bir üst mertebe olan nefs-i radiye, razı olmuş nefs ve onun üstündeki nefs-i mardiye, razı olunmuş nefs makamlarına geçiş için rızanın kemali, hoşuna gitmeyen şeyde de rıza gösterebilmek. Belada, bu da geçer değil, bu da hoştur diyebilmek. Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın oğulları Yusuf'u kaybettikten sonraki sabrı ve güzel sabır, hüsnü sabrı tavrı örnek alınır. Fena makamına adım. Ben duygusunun erimesi. Niyazi-i Mısri'nin dediği gibi. Fena oldu varlığım, zeval buldu hep külüm, müdami şen müdami şen benim canım azizim. Bu, kulun kendi varlığını Allah'ın varlığında yok bilmesidir. Aşkı ilahiyle yanma. Artık ibadet bir vecibe değil, bir vuslat arzusu haline gelir. Mevlana Celaleddin Rumi, aşktan Muhammed oldu hasıl, aşksa Muhammed'dir kıyasıl. Bu mertebede muhabbet, mükellefiyetin önüne geçer. Bu geçişte karşılaşılabilecek en büyük imtihan firak, ayrılık acısı ve gurbet hissidir.
Kişi dünyada bir garip gibi hisseder. Hadisi şerif. İslam garip olarak başladı, gariplerin dinidir. Ne mutlu o gariplere. Bu gurbet aslında vuslatın habercisidir. Aziz kardeşlerim, nefs-i mutmainne Allah'ın bir ikramı, kulun da çabasının bir meyvesidir. Oraya ulaşmak için sahih bir itikat, şeriatın emirlerine sımsıkı sarılış, bir mürşidi kamilin terbiyesine giriş eğer bulunabilirse ve en önemlisi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti seniyyesini hayatın her anına hakim kılmak şarttır. Unutmayalım, bu yolculukta her anımız bir imtihandır. Bazen ilerler, bazen duraklar, hatta bazen gerileriz. Önemli olan ümitsizliğe, yeis düşmeden sebatla yola devam etmektir. Allah şöyle buyurur: Ey Muhammed! De ki, ey çok günah işleyerek kendilerine kötülük etmiş olan kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Şüphesiz ki O, çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Bu sohbeti sonlandırırken sizlerden üç samimi ricam var. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu abonelik sadece bir tıklama değil, bu manevi yolculukta birlikte yürüme sözüdür. Her yeni abone bir kardeşimize daha ulaşma ümidimizdir. Bu videoyu beğenin. Beğeniniz, ben bu hakikatlerden nasiplendim, daha çok kişiye ulaşsın, duanızın bir nişanesidir. Allah katında hayırlı bir amelin yayılmasına vesile olmak, sevabına ortak olmaktır. Yorum yazın. Yorumlarınız bizim için birer istişare, birer muhasebe vesilesidir. Hangi konuları daha çok istiyorsunuz? Hangi noktalar size dokundu? Tecrübelerinizi paylaşın. Belki sizin yorumunuz bir başka kardeşimize ışık olacak. Dualarınızda bizleri de unutmayın. Çünkü en büyük hazine salih kulların yaptığı duadır. Allah'ım bize dünyada iyilik, ahirette iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.